Bir değil, iki değil, beş nesil onu tanıdı. Başbakan, ana muhalefet partisi lideri, yasaklı dönemde bir bilen, Cumhurbaşkanı. Evet, Türkiye'nin dokuzuncu Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel, icraatlarıyla, söylemleriyle Cumhuriyet'in elli yılına damgasını vurdu.
Şapka demokrasinin simgesi haline geldi. Şapka benim değil, milletin şimdi.
Süleyman Demirel, İsmet İnönü, Celal Bayar, Ragıp Gümüşpala gibi Kurtuluş Savaşı kahramanlarının yavaş yavaş siyaset arenasından çekildiği bir dönemde Cumhuriyet kuşağı olarak bilinen bin dokuz yüz yirmilerde dünyaya gelmiş siyasetçilerin ilk örneklerindendi. Altı dönem Isparta milletvekilliği yaptı. yedi sene yasaklı kaldı. Altı defa hükümetten gidip yedi defa hükümet kuran sıra dışı bir devlet adamıydı.
Bir böyle böyle nasıl? Her tarafa geliyor mu ses? Geliyor, peki. Yani sizin işiniz de bayağı, bayağı zor. <laughs> Şöyle gelirseniz arkadaşınız.
İlk öğrenimini doğduğu köyde, ortaokul ve liseyi Isparta ve Afyon'da bitirdi. Çok keskin bir zekası vardı. Hafızası müthişti. Öyle ki bin dokuz yüz kırk bir yılında aldığı son karne bunun en somut örneğiydi.
Bunun adına zulüm denir. Türkiye'de hiçbir şey örtbas edilemez, hiçbir şey gizlenemez. Davayı yürütecek güce sahibiz. Muhalefet evvela bizim evden başlar. Muhalefetsiz bir.
Öğrenim gördüğü İstanbul Teknik Üniversitesi İnşaat Fakültesinden bin dokuz yüz kırk dokuz yılında mezun oldu. Okulun koridorlarında rastladığı okul arkadaşları Turgut Özal ve Necmettin Erbakan yıllar sonra en büyük iki rakip olacaktı. Aynı yıl Elektrik İşleri Etüt İdaresi'nde göreve başladı. Amerika Birleşik Devletleri'nde barajlar ve sulama konularında ihtisas yaptı. bin dokuz yüz elli dörtte Barajlar Dairesi Başkanı, bin dokuz yüz elli beş yılında yani otuz yaşında Devlet Su İşleri Genel Müdürü oldu. bin dokuz yüz altmış iki altmış dört yılları arasında serbest müşavir mühendis olarak çalıştı. Aynı yıllarda Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde dersler verdi.
dokuz yüz yirmi dört günü doğan ilk erkek çocuklarına Süleyman Sami adını verdiler.
Benim köyüm Toros Dağları arasında,
Siyasete bin dokuz yüz altmış iki yılında Adalet Partisi Genel İdare Kurulu üyeliğiyle girdi. yirmi sekiz Kasım bin dokuz yüz altmış dört tarihinde bu partiye Genel Başkan seçilmesinin ardından koalisyon hükümetinde Başbakan Yardımcısı olarak görev aldı. on Ekim bin dokuz yüz altmış beşte yapılan genel seçimlerde başında bulunduğu Adalet Partisi yüzde elli üç oy alarak tek başına iktidar oldu. Isparta milletvekili olarak parlamentoya girdi ve kırk yaşında Türkiye'nin on ikinci Başbakanı olarak hükümeti
içerisinde huzuru, sükûnu, kendi içerisinde kendi kaideleri bulunan bir yerleşim yeridir.
kurdu.
Bu hükümet dört yıl sürdü. on Ekim bin dokuz yüz altmış dokuz tarihinde genel seçimlerde Adalet Partisi yine tek başına iktidar oldu. Böylece otuz birinci hükümeti kurdu. Parti içi bir kriz nedeniyle otuz ikinci hükümeti kurmak zorunda kaldı. on iki Mart bin dokuz yüz yetmiş bir muhtırası üzerine başbakanlık görevini bıraktı. bin dokuz yüz yetmiş bir ile bin dokuz yüz seksen arasında bin dokuz yüz yetmiş beş, bin dokuz yüz yetmiş yedi ve bin dokuz yüz yetmiş dokuzda üç defa daha hükümet kurdu. Genelkurmay Başkanı Kenan Evren ve kuvvet komutanlarının bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılının son günlerinde Cumhurbaşkanı'na verdikleri uyarı mektubundan sonra askeri darbenin beklenir duruma gelmesine karşın Ana Muhalefet Partisi Başkanı Ecevit ile tırmanan teröre karşı ortak bir çözüm üzerinde anlaşmaktan kaçındı. Cumhurbaşkanı Fahri Korutürk'ün süresi doldurularak görevinden ayrılmasından sonra ortaya çıkan Cumhurbaşkanı seçim sorununun çözülmesini geciktirdi. on iki Eylül bin dokuz yüz seksendeki askeri müdahaleyle başbakanlığa son verdi ve Hamzaköy'de yaklaşık bir ay gözetim altında tutuldu. Partisi on altı Ekim bin dokuz yüz seksen birde kapatılıncaya kadar başkanlıktan ayrılmadı. yedi Kasım bin dokuz yüz seksen iki halk oylamasında kabul edilen anayasanın geçici dördüncü maddesiyle on yıl siyaset yasakları kapsamına alındı. Ancak partisinin eski yöneticileriyle bağlantılarını sürdürdü. Mayıs bin dokuz yüz seksen üçte siyasi partilerin kurulmasına izin verilmesinden sonra Demirel, tapulu arazime gecekondu yaptırmam diyerek ne askeri yönetimin Bülent Ulusoy'a kurdurmaya çalıştığı partiye, ne Turgut Sunalp liderliğindeki Milliyetçi Demokrasi Partisi'ne, ne de Turgut Özal liderliğindeki Anavatan Partisi'ne destek verdi. yirmi Mayıs bin dokuz yüz seksen üçte Adalet Partisi'nin devamı olarak Büyük Türkiye Partisi'ni kurdu. Ancak on altı Temmuz bin dokuz yüz seksen üçte Adalet Partisi'nin devamı olan gerekçesiyle Milli Güvenlik Konseyi tarafından bu parti kapatıldı. Demirel de siyaset yaşa-, yasağını çiğnediği gerekçesiyle bazı C H P ve Adalet Partililerle birlikte Çanakkale Zincirbozan'da dört ay zorunlu ikamete tabi tutuldu.
Kanuna göre alınmış bir sebeptir.
Süleyman Demirel ilkokulu köyünde bitirdi ama köyde ortaokul yoktu.
Ben ilkokulu bitirdiğim zaman benim hocalarım babama benim okumam lazım geldiğini hararetle tavsiye etmişlerdir. E, tabii ki şartlar o kadar kolay değil yani. Şehir merkezine gidip orada okuyacaksın.
altı Eylül bin dokuz yüz seksen yedideki halk oylaması sonucunda siyaset yasağı kalkan Demirel, Doğru Yol Partisi'nin o tarihteki Genel Başkanı Hüsamettin Cindoruk'un istifası ile yirmi dört Eylül bin dokuz yüz seksen yedide Doğru Yol Partisi'nin Genel Başkanlığına seçildi. seksen yedi, seksen sekiz ve doksan yıllarında yapılan büyük kongrelerde Genel Başkanlığa yeniden seçildi. yirmi dokuz Kasım bin dokuz yüz seksen yedi seçimlerinde Isparta'dan milletvekili seçilerek Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne girdi. Bu dönemde yirmi dört Ocak kararlarını beraber hazırladığı Turgut Özal'a karşı sert bir muhalefet yürüttü.
Ve gittik bizi okul müdürü.
yirmi Ekim bin dokuz yüz doksan bir tarihinde yapılan genel seçimler sonrasında Doğru Yol Partisi ile Sosyal Demokrat Halkçı Parti'nin bir araya gelerek kurduğu kırk dokuzuncu hükümette başbakan olarak görev aldı. on altı Mayıs bin dokuz yüz doksan üçte Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından Türkiye'nin dokuzuncu Cumhurbaşkanı olarak seçildi. Demirel bu görevi on altı Mayıs iki bin tarihine kadar sürdürdü. Süleyman Demirel, sanatçı Fikret Kızılok'un da seslendirdiği gibi hep gözünün önündeydi.
yirmi dokuz Ekim bin
Türkiye'nin en genç genel müdürü, en genç başbakanı ve İsmet İnönü'nden sonra en uzun başbakanlık yapmış politikacısıydı.
Türkiye Cumhuriyeti Savaşı.
O kuşkusuz Türkiye'nin en renkli siyasi aktörlerindendi.
Ama Anadolu yıkılmış, yakılmış, harap bir haldeydi. Ayrıca Cumhuriyet'in ilk yıllarında baş gösteren ekonomik bunalım ortalığı kasıp kavuruyordu. Yaraların sarılmasına çalışılıyordu. Küçük Süleyman Demirel, sonraları siyasi alanda rakip olacağı İsmet İnönü'yü ilk defa bin dokuz yüz otuz altı yılında.